Şiddetli diş ağrınız varsa, dişlerinize iltihaplanma, ağız kokusu varsa ve her fırçaladığınızda kanama oluyorsa size muhteşem bir gargara tarifi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir bardak soğumuş ılık suyun içerisine bir çay kaşığı kadar karbonat, bir çay kaşığı kadar tuz ve bir yemek kaşığı kadar da elma sirkesi ekleyin. Karışımı iyice karıştırın. Gün içerisinde her yemekten sonra dişlerinizi fırçalayın ve bu gargarayla üç defa ağzınızın içerisine gargara yapın. Ve en az on saniye bekletip daha sonra tükürün. Özellikle de gece uyumadan önce bunu yaparsanız muhteşem sonuçlarını göreceksiniz. Hem ağız içindeki kötü kokular, hem diş aralarındaki taşlar, hem de diş ağrınızın azaldığını ve zamanla yok olduğunu. Sayfamı takip etmeyi, videoların altına yorum bırakmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.